Değerli Hazirun, ben sizlerle ırk realitesi ve ırkla alakalı bazı konuları bana verilen süre içerisinde değerlendirmeye çalışacağım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara Çamdere İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenken okul birincisi olan ve o sıralar henüz orta iki talebesi olan bir kardeşimiz, bir öğrencimiz şöyle demişti. Hocam ben peygamber torunuyum. Peygamber torunuyum deyince ilk hatıra gelen Ali Beyt'ten mi? Hatıra o geliyor. Yani Ali Beyt'ten misin dedim. Hocam dedi o kısmını bilmiyorum. Ama e, şunu biliyorum ki hepimiz Adem'den geldik. Adem de bir peygamberdi. Böyle olunca ben de peygamber torunu oluyorum dedi. Ben daha sonra bir çalışma yaptım. Belki burada bazılarınıza da takdim edilmiştir. Ee, kardeşlik felsefemiz, ikinci bir alt başlık da Adem'in torunları. Kitabın adı oradan geliyor. Bunu değişik yerlerde anlattım. Başta benim dikkatimi çektiği gibi nerede anlatmışsam herkesin dikkatini çektiğini de gördüm. Aslında az çok İslami bilgiye sahip bir insan bunu bilir. İlk insan Hazreti Adem'dir ve hepimiz Adem'deniz. Böyle olunca da otomatik olarak herkes birbirinin kardeşi durumunda oluyor. Ben dört türlü kardeşlikten söz edebilirim. Bunlardan birisi nesebi kardeşlik, ikincisi dini kardeşlik, üçüncüsü beşeri kardeşlik, dördüncüsü kevni kardeşlik. Belki bazı farklı ibarelerle başka konuşmacıların da temas ettiği bir durum. Nesebi kardeş olarak benim bir tek ablam var. İki kişiyiz. Din kardeşliği noktasında bir buçuk milyar kardeşimiz var. Bir buçuk milyar Müslüman kardeşimiz. Beşeri kardeşlik noktasında dünya nüfusu yedi milyara ulaşmış yedi milyar kardeşimiz var. Bir de kevni kardeşlik, Bediüzzaman'ın risalelerinde de temas edildiği şekliyle ey kainat kardeşler, e, kainata bir mehdi uhuvvet nazarıyla bakmak. Çünkü bütün mahlukatı Allah yarattı. Kur'an-ı Kerim e, ırkı bir realite olarak kabul eder. Yani ırk diye bir şey var. İşte meşhur e, Hucurat Suresinde ilgili ayette insanların bir erkek ve bir kadından yaratıldığı, kabilelere, milletlere bölündüğü ifade ediliyor.
Irk bir realitedir ve Allahu Teala insanlık aleminde renkliliği murad etmiştir. Yek renk değil, çok renk. Ve Allah'ın sanatında bu zaten böyledir. Başka şeylerde de böyledir. Söz gelimi renkler elvanı sebadır. Yedi farklı renk var. Sesler yine yedi ayrı ses tarzında, yedi ayrı nota tarzında düşündüğümüzde sesler de yine farklı farklıdır. Yeryüzünün değişik özellikte kıtaları vardır, bölümleri vardır. Yerin altına doğru farklı farklı katmanlar vardır. Demek ki Allahu Teala sanatında renkliliği murad etmiş ve insanlık aleminde de ırklar şeklinde, kabileler şeklinde bu kendini gösteriyor. Gökkuşağı ayrı bir güzelliktir. Bir tek renkle gökkuşağındaki o güzelliği göremeyiz. Ama o rengarenk görüntü gerçekten bir güzellik meydana getiriyor. Kilim tek renk olsa güzel desenler meydana gelmez. Ama çok renkler olduğu zaman çok güzel farklı desenler meydana gelebiliyor. İşte ırklar insanlık kilimindeki farklı renkler durumunda. Bunu bir nevi ilahi sıbga şeklinde görebiliriz. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga. Yani bu Allah'ın boyası, daha güzel kimin boyası olabilir? Özellikle e, siyah ırkta tarih boyu bir ezilmişlik, bir horlanmışlık olduğundan belki günümüze kadar da bunun devamı gelmiş durumda. Hacda siyah ırka mensup birisi, beyaz ırktan olan birisinin kendisine bir miktar böyle üstten baktığını fark edince onun yanındakine diyor ki, dilini bilmiyorum ama sen ona söyle, acaba boyayı mı beğenmemiş yoksa boyayanı mı? Böyle bir ifade kullanıyor. Her birini ayrı bir güzellik olarak görmek, ilahi sanata hürmet etmekle mükellefiz. Peki bu ırklar acaba nasıl meydana geldi? Bu bazılarının zihnini meşgul edebiliyor. Orta Doğu Teknik mezunu birisiyle, ateist fikirleri olan birisiyle sohbet ederken bana şunu söylemişti. Hocam dedi, sizin hiç zenci arkadaşınız oldu mu? Ben de yok dedim, olmadı. E, Orta Doğu Teknik'te okurken benim dedi vardı. Bunların rengi farklı olduğu gibi saçları farklı, huyları farklı, karakterleri farklı. Bizden bayağı farklı insanlar. Eğer Hazreti Adem'i beyaz kabul edecek olursak dedi, acaba zenciler için ayrı bir Adem mi var?
Ben ona şöyle cevap vermiştim. İşte mesela bir otomotiv firması e, fabrikasında değişik otomobiller üretiyor. Bunların farklı modelleri de oluyor. Ve bunlara farklı boya da vurabiliyor. Farklı renkleri vuruyor. Dolayısıyla model farklılığından veya renk farklılığından dolayı başka bir fabrikadan gelmesi gerekmez. Benzeri bir durum aynen insanlar için geçerli. Ve Allahu Teala zaten bir şeyden her şeyi, her şeyden bir şeyi yaratıyor. Renk olarak da bu böyle. Aynı toprakta rengarenk çiçekler farklı farklı çiçeklerde görüldüğü gibi aynı çiçek içinde yaprağın rengi farklı, çiçekte farklı farklı renkler yine görülebiliyor. Ve bunu biraz da bilimsel olarak kendisine şöyle ifade etmeye çalıştım. Kur'an-ı Kerim'de insanın min sülaletin min tîn, çamurdan bir hülasadan yaratıldığı ifade edilir. Acaba çamurdan, hülasadan yaratılmak ne demek? Bunun ne gibi bir manası var? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu biraz açmış bize ve şöyle buyurmuş. Allahu Teala Hazreti Adem'i yaratmayı murad ettiğinde ona emretti ki yeryüzünün topraklarından getir. Cebrail Aleyhisselam yeryüzündeki siyah, beyaz, kırmızı ne gibi renkler varsa e, topraklarda farklı topraklardan getirdi. Cenab-ı Hak tabiri yerindeyse kudret eliyle bunları yoğurdu, şekillendirdi ve Hazreti Adem'in heykelinde bunu kullandı. Ve netice itibariyle onu yarattı, şekillendirdi ve ardından ruh üfleyerek onu Adem kıldı, insan kıldı. Yani şunu söylemek mümkün, ülkemize bakan yönüyle e, resmi bir şekilde Türkçülük yapıldığı bir vaka. Bu e, Kürtçülüğü de netice verecek bir şekilde ileri dozaj, dozajda bir durum oldu. Olaylar bunu gösteriyor ve netice itibariyle ortalık hayli karıştı. Ama şu an epey durulmuşa benziyor. Bu manada baktığımızda e, halledilemeyecek bir mesele değil. Çünkü e, millet noktasından da düşünürsek, Hazreti İbrahim noktasından yine bakacak olursak, bel millete İbrahim'e hanife. Hanif olarak İbrahim'in milleti. Buradaki millet din anlamında genelde açıklanmıştır. İbrahim'in dini. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o dinin varisi ve nasıl ki asr-ı saadette çok değişik özellikle insanlar, hatta milletler İslam'ın çatısı altında bir araya geldi. İslam bunu en güzel bir şekilde gösterdi.
Devamında da Abbasilerle, Selçuklularla, Osmanlılarla, daha başka İslam devletleriyle bu yine gösterildi. Öyle ümit ediyoruz ki tekrar gösterilecektir ve İslam kardeşliği manası topluma e, hükmedecektir. Milletin değişik tarifleri var. E, bu tabi bakışa göre değişebilir. Bu tariflerden bir tanesi şöyle. Deniliyor ki millet aynı devlet çatısı altında kader birliği etmiş insanlar topluluğudur. Bu tarif benim hoşuma gidiyor. Kucaklayıcı bir tarif, ırka dayalı bir tarif değil. E, doğrudan dine dayalı bir tarif de değil. Çünkü Türkiye'de başka dinlerin mensupları da var. Ama millet olma noktasında hepsi e, aynı devlet çatısı altında kader birliği etmiş insanlar topluluğu. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gemi örneği verir ve işte bir gemi vardır. Geminin alttakiler e, susuz durumda, üsttekiler keyfine bakıyor. Alttakiler üsttekilerden su istiyor ama üsttekiler vermiyor. Bunun üzerine alttakiler diyorlar ki varlık içinde niye darlık çekelim ki? Altımız su. Gemiyi delmeye başlıyorlar ve bu şekilde alttan gelen suyu içecekler. Halbuki yol yol değil. Bu yolla su elde edebilirsin ama o su gemiyi batırır. Bir de suyu içtiğin zaman deniz suyu insanı kandırmaz <laughs> ve susuzluğunu daha da artırır. İşte böyle bir durumda onlar böyle bir şeye teşebbüs ettiğinde diğerlerinin problemi halletmesi gerekir. Ta ki beraberce batmasınlar. İşte toplum bir gemi gibi. Bu gemiyi e, batırmaya çalışanlar elbette var. Ama aklı başında olan akil insanlar e, böyle bir duruma meydan vermemek için elbette elinden geleni yapmakla mükellef. Bediüzzaman'ın eserleri bu noktada gerçekten e, ufuk açıcı ifadelerle dolu. Mesela basit gibi gelecek belki ama benim dikkatimi çeken tespitlerimden bir tanesi şu. Ey bu vatan gençleri diyor. Vatan birliğini esas alıyor. Yani kendisi Kürt kimliğine sahip olmakla beraber ey Kürt gençleri demiyor. Ey Türk gençleri de demiyor. Ey bu vatan gençleri. Bu kucaklayıcı bir ifade ve kimsenin de rahatsız olacağı bir ifade değil. Daha bunun gibi pek çok esasları onun Uhuvvet Risalesi'nde e, görmek mümkün. Kitabın en sonunda da şöyle bir ifade kullandım. Onunla cümlelerimi bitireyim. Şairliğim yok ama oraya bir dörtlük yazmıştım. Adem'in torunları pek çoktur sorunları, şayet kaynaşırlarsa aydınlık yarınları. Teşekkür ederim.
Evet.